Ben zarfımı alayım. Adettendir.
Senin şansına ve çıkarma. Karışık. Artık elli lira belki çıkabilir.
on lira çıkarsa bir daha keseceğim.
Tamam hadi git bakalım. on lira da var, elli lira da var.
Bakıyorum şimdi.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ya bu ne oğlum?
Aa! Biliyordum böyle olacağını.
Ver lan bir tane daha. <laughs> Adam bir de bakıyor ya. <laughs> Ver gerek yok, ver ver. <laughs>
Bakayım bari.
Ver ben dağıtırım hepsini ver. <laughs>
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.